Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, kurban keserken şu hususlara dikkat edilmelidir. Birincisi, usulüne göre bir kesim yapmış olmak için hayvanın yemek ve nefes borularıyla iki atar damardan en az birinin kesilmesi gerekir. Bu şekilde yapılan bir kesim sırasında kanın akmasını beklemeden hayvanın omuriliğinin hemen kesilmesi mekruhtur. Bu konuda etlik kesim ile kurbanlık kesim arasında bir fark yoktur. İkincisi, hayvanın canı çıkmadan başını gövdesinden ayrılmamasına özen gösterilmelidir. Üçüncüsü, kurban edilecek hayvana acı çektirilmemeli ve eziyet edilmemelidir. Bu nedenle hayvanlar ehil kişiler tarafından kesilmeli ve boğazlama işlemi süratli bir şekilde yerine getirilmelidir. Dördüncüsü, çevre temizliği için gerekli tedbirler alınmalıdır. Beşincisi, hayvanların biri diğerinin kesimini görecek şekilde yan yana bulundurulmamalarına azami özen gösterilmelidir.